Merhabalar. Bugün e, bir projemiz var. <laughs> Bu projede size soru sormamız gerekiyor. Sorudan soruya soru aktarıyoruz. Size gelen <laughs> soru <laughs> onda otuz bir çektiniz mi?
Okey, buyurun. Ayağınız kaç numara? Hmm, şimdi gittim efendim.
Tamam. Diğer bir kullanıcıya sormak istediğiniz soru nedir?
Kaç paraya ayranını dökersin?
Ee, amacımız insanlara sorudan soruya soru sormak. Size gelen soru kaç paraya ayranınızı dökerdiniz?
Bin T L'ye.
bin T L'ye. Tamamdır. Diğer bir kullanıcıya sormak istediğiniz soru nedir?
Hem osurup hem geğirebiliyor musun?
Efendim size gelen soru hem osurup hem de geğirebiliyor musunuz?
Öncelikle arkadaşlar A V N ve A V F yani anne affet, abugat, anaftır. Ee, hem osurup hem geğirmek.
Aynen yapabiliyor musunuz böyle bir şey?
Aga ben God of War mıyım ya?
Aa,
Ya nasıl desem?
peki
Hem geğir...
Kardeşim ne yaptın ya?
bir soru sormamız gerek o zaman. Ee, diğer bir kullanıcıya sormak istediğiniz soru nedir?
Mesela ben eee, şimdi bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ben öyle bir şey yapmadım ama eee, ben komşuların evindeyken bir keresinde odada o- otuz bir çekmiştim. Orada da eee, şu beni görmüştü.
Abo.
Orada hayal yıkıklığına girdim. Soru şudur. Eee, dolapta yemek ararken
Yemek.
Tamam.
hiç azdın mı?
Evet size soralım. <laughs> Siz yeni geldiniz. Dolapta yemek ararken hiç azdınız mı?
O ne alaka ya?
Ha?
Dolapta yemek ararken hiç azdınız mı?
Kanka dolapta yemek ararken ben niye azayım ya? Azmadım.
Konseptimiz bu da.